Bu parçada geçen akünün dolması sözüyle roman yazma konusunda anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Roman yazmak taklit değil, akünün dolması meselesidir. Yani belli bir olgunluğa, belli bir birikime sahip olan kişi roman yazabilir. Anlamı bu cümlede akünün dolması ifadesiyle verilmiş. Bu da bize A seçeneğinde veriliyor. Yazarın roman yazabilecek birikime ulaşması. Cevap A. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? A. Tanpınar'ın Yahya Kemal'i taklit eden bir yazar olduğuna inanıyor musunuz? Sorusunun yanıtı bu parçada var. Fakat bu parça bu sorunun tamamına hitap eden bir parça değil. Sadece belli bir kısmı ile ilgili bir soru oluyor A seçeneğindeki. Dolayısıyla A'yı eliyoruz. B. Roman yazmanın önceki yazarları taklitle başladığı iddiasını doğru buluyor musunuz? Bu soruda yine parçanın tamamını ilgilendiren bir soru değil. B'yi eliyoruz. C. Yazar kendisini okuduğu eserlerin etkisinden uzaklaştırabilir mi? Sorusunun yanıtını bu parçada bulabilirsiniz. Ancak yine bu parçanın tamamına hitap eden bir soru olmayacağı için C'yi eliyoruz. D. Kendinizi gençlik yıllarınızda okuduğunuz yazarların bir taklitçisi olarak görüyor musunuz? Evet, önce yazar burada roman yazmanın bir taklit değil, akünün dolması meselesi olduğunu, yani bir birikim meselesi olduğunu ifade ettikten sonra bu sorunun cevabına geçiyor. Ben de bugün bile gençlik yıllarında okuduğum romanların etkisi vardır der ve daha sonra işte hiçbir kimsenin taklitçisi olmadığını, taklitçi olanların özgün bir eser yazamayacağını Tanpınar ve Yahya Kemal örnekleriyle de açıklar. Dolayısıyla D seçeneğindeki sorunun cevabı bu parçanın tamamında vardır diyebiliriz. E'ye bakalım. Genç yazarlar etkilenme problemini nasıl aşabilirler sorusunun yanıtı zaten bu parçanın içinde bulunmuyor. Cevabımız D seçeneği. Bu parçanın yazarı aşağıdakilerden hangisinden yakınmaktadır? Ne yazık ki bugünün moda yaşamlar ve moda düşünceler dünyasında hayatı bizim için biçiyorlar. Biz de oynuyoruz. Birileri leylakları beğenmen lazım diyor. Biz de beğeniyoruz. Geçmişte de durum çok farklı değildi. Erkekler ağlamaz geçmişin bir kalıbı. O çağların erkeği istese de ağlayamazdı. Benim çocukluğumda birbirine bonsoir diyen aileler vardı. Bonsoir'in anlamını bildiğinden değil, yüksek aileler birbirine bonsoir der diye bir kalıbı var sadece. Evet, bu parçada Yazarın yakındığı temel husus insanların kendileri olamamaları. Hep başkalarının kendilerine biçtiği rolü oynamaları. Dolayısıyla kendilerine ait özgür ve özgün düşünce ve davranışlara sahip olamamalarıdır. Bu da bize A seçeneğinde net bir şekilde verilmiş. Bireyin özgün düşünce ve tutumlara yani davranışlara sahip olamaması parçanın yazarının yakındığı husustur. Doğru yanıt A seçeneğidir. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle sürdürülebilir? Verilen parçada yazar bir yakınmada bulunuyor. İnsanların, bireylerin hep başkalarının kendilerine biçtiği rolü oynadığını, kendi özgün tutum ve davranışlarında bulunamadıklarını ifade ediyor. Bazı kalıp davranışları sırf birileri istedi diye veya birileri yapıyor diye sergilediklerini ifade ediyor. Dolayısıyla düşünce akışına göre parçanın devamına gelebilecek olan cümle C seçeneğindeki cümle olabilir. Bu üzerimize gelme ve özenme hali yüzünden hiçbirimiz kendimizi yaşayamıyoruz. Kendi özgün tutum ve davranışlarımızı gerçekleştiremiyoruz şeklinde düşünebiliriz. C seçeneği düşünce akışına göre bu parçanın sonuna gelebilir. Bu parçada kişinin kendi iç dünyasına yönelmesi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi anlatılmamıştır? Evet, parçada zaten kişinin kendi iç dünyasına yönelmesinin zararları anlatılmış tamamında. Dolayısıyla olumsuz yönlerine yer verilmiş. A'yı eliyoruz. B. Tehlikeli olmasının nedenleri. Evet, kendi içine yolculuk herkes için tehlikeli bir macera ifadesine yer verilmiş. Olumsuz yönleri belirtilmiş dedik. Neden tehlikeli? Çünkü kendimiz diye gördüğümüz bir imaj var ama bu her zaman gerçek değil. Kendi içine doğru yolculuğa çıktığında ürkütücü bir karanlığa düşmen, kendine didişmen, kendini yaralaman da mümkün ifadelerinden tehlikeli olması nedenlerini çıkarabiliriz. B'ye diyoruz. C. Kişiyi beklemediği bir durumla karşılaştırabileceği. Evet, iç dünyana bakarken ne göreceğini bilmiyorsun. Gördüğünü sevmeme ihtimalin de daima yüksek diyor. Dolayısıyla beklenmedik bir durumla karşılaşılabilir. D'ye bakalım, kuralının ne oldu? İçsel yolculukların kuralı kendini parçalamandır. Kendini parçalama içsel yolculuğun kuralı olarak burada belirtilmiş. D'ye eliyoruz. E yararları. Evet, parçada kendi içine yolculuğun yararları üzerinde durulmamış. Bu nedenle doğru yanıt E seçeneği. Bu parçada anlatılanlar aşağıdakilerden hangisiyle çelişmektedir? Hayatınızı veya herhangi bir hayatı, hayatın herhangi bir parçasını, herhangi bir kesitini anlatmak, anlatılan şeyi edebi kılmaz. Edebi olmak ya da estetik olmak için sanata dair herhangi bir şeyi iletmiş olmanız gerekir.
Bu ise anlatılan şeyin mutlaka belli bir hayat hikayesinin, belli bir yaşanmışlığın ürünü olmasını gerektirmez. Yaşanmamış şeyler de edebiyat olabilir. O yüzden edebiyatı uygun bir biçimde ifade etmek gerekirse, asıl olan onun son derece kurmacı olduğudur. Edebiyat kurulan bir şeydir. Edebiyat yapılan bir şeydir. Yani illa da yaşanmasına gerek yok. Mesajı burada verilmiş. Bu hayatın malzemesini kullanmayı içerebilir de, içermeyebilir de. Evet. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A. Edebi eser gerçeğin kopyası değil, gerçeğin yazarın iç dünyasına şekil almasıdır. Yukarıdaki parçada anlatılanla çelişmiyor. B. Edebi eserde anlatılanlarla günlük yaşamda görülenler birbiriyle örtüşmez. Yukarıdaki parçayla çelişmiyor. C. Sanat adamı fotoğraf çekmez. Yaşadıklarının veya duyduklarının resmini çizmeye çalışır. Yukarıdaki parçayla çelişmiyor. E. Gerçeği anlatmak bir tür kopya çekmektir. Sanatseverin sanatçıdan beklediği kopya çekmek değil, yaşamdan aklında kalanları eser olarak ortaya koymaktır ifadeleri yine yukarıda anlatılanlarla çelişmemektedir. D'ye bakalım. Doğal gerçek en estetik yapıdır. Gerçeği olduğu gibi aktarabilen kişi sanatçı olmayı başarmıştır. Düşüncesi, ifadesi yukarıdaki anlatılanlarla çelişmektedir. Bu nedenle doğru yanıt D seçeneğidir. Bu parçada söz edilen yazar sanat eserindeki anlatım için aşağıdakilerden hangisini önermektedir? Verilen parçada yazar az kelimeyle az cümleyle düşüncelerin anlatılmasını önermektedir. Uzun uzadıya sürüp giden tasvirlerin, betimlemelerin, gereksiz kelime kullanmalarının, tekrarlamaların okurların dikkatini dağıttığını belirtmekte. Bu da bize anlatım açısından özlülüğü önerdiğini göstermektedir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Bu parçada söz edilen kişiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Karakterinin karşı çıkmaya yatkın olduğuna değinilmiş. Kendisinden 7 ve 14 yıl sonra dünyaya gelen kız kardeşiyle arasındaki en belirgin fark ise sınır tanımayan isyankar ruhudur diyor. İsyankar ruh ifadesi bize karşı çıkmaya yatkın olduğunu göstermekte. A'ya diyoruz. B. Annesinin yaşam tercihini beğenmediğine. Evet, annesinin sürekli eve kapanarak kendini sorumluluklarla yorup hırpaladığına inanır. Onun bu tercihine bile isyan eder diyor. Evet, annesinin tercihine isyan etmesi onun yaşam tercihini beğenmediğini bize gösteriyor. D'ye bakalım. Olgunluk yıllarının çocukluğundan farklı olduğuna. Yaşam ona sınırsız hayallerle gerçeklerin örtüşmediğini öğretti. Herhalde ileriki yaşlarda annesinden daha geleneksel yaşıyordu. Evet, çocukluk ya da gençlik yıllarında annesinin yaşam tarzını, yaşam tercihini beğenmemesine rağmen olgunluk döneminde annesinden çok daha geleneksel yaşaması onun Olgunluk yıllarının çocukluğundan farklı olduğunu bize gösteriyor. D'yi eliyoruz. E. Çevresindeki kişi ve olaylara karşı duyarsız kalmadığına, sürekli gözlem yapan, düşünen, hassas, zeki bir çocuk ifadesinden de bunu anlayabiliriz. E'yi de eliyoruz. C seçeneğindeki kendisini kız kardeşlerinden üstün gördüğüne bu parçada söz edilen kişiyle ilgili değinilmemiştir. Sadece farklarına değinilmiş. Bu nedenle doğru yanıt C seçeneği. Bu parçada söz edilen kadın öykücü için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Gelecekle ilgili düşüncesinin olumsuz olduğu. O kadınlar tıpkı yazarın kendisi gibi öfkelidir, bezgindir, daha da önemlisi ümitlerini yitirmişlerdir diyor verilen parçada. Dolayısıyla ümitlerini yitirme gelecekle ilgili düşüncesinin olumsuz olduğunu bize gösteriyor. A'yı diyoruz. B. Yaşam sevgisiyle dolu olmadığı. Evet, yine öfkeli, bezgin, ümitlerini yitirmiş olması, hiççi bir bakış açısıyla tükenmişliği yaşaması, yaşam sevgisiyle dolu olmadığını bize göstermektedir. B'de diyoruz. C. İçinde bulunduğu ortamı verimsiz bulduğu. Evet, bir öyküsünde taşlı yerde biten, bitebilecek çiçekler ne kadar çiçeğe benzerse, Ankara'da üretilen, üretilebilen düşünceler de öyle. Taşlaşan beynimiz, duygularımız arasında binde bir açan bu çiçekler ise öylesine cılız, renksiz, çelimsiz geliyor. Bu da içinde bulunan ortamın verimsiz bulunduğunu gösteriyor. C'yi eliyoruz. D. Yenilmişlik duygusu ve kızgınlık içinde olduğu da yine parçanın girişindeki o kadınlar tıpkı yazarın kendisi gibi öfkelidir, bezgindir. Evet, buradaki bezginlik ve öfkelik yenilmişlik duygusunu ve kızgınlık duygusunu bize gösteriyor. D'yi eliyoruz. E. Kendisini ve toplumu değiştirme inancını yitirmediği maalesef bu parçada sözü edilen kadın öykücü için söylenemez. Doğru yanıt E seçeneği. Bu parçanın yazarı için yukarıdakilerden hangisi doğrudur? Her romanda yeni bir şey denemekten, risk almaktan yanayım diyor. Bu da onun yenilikçi olduğunu göstermekte. Hiçbir zaman ilk romanın başarısına sığınıp onu klonlamaya çalışmadım. Yani aynısını yapmadım. Yeni bir eser ortaya koymaya çalıştım diyor. Sonra başkaları hep git kendini çok sevdirmeden türü şeyler yazıp para kazandı ama ben hep daha derine gitmeye çalıştım. Benim için her kitap yeni bir açılımdır. Bu da okurdan teveccüh görüyor diyor. Buradaki anlatım bize yazarın sürekli olarak yenilik peşinde olduğunu bize gösteriyor. Doğru yanıt A seçeneği.
Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Öykülerindeki karakterler nasıl köprüleri yakmayı, bırakıp gitmeyi, sil baştan yola koyulmayı hayal etmiş ve çoğu kez bu düşlerini gerçekleştirmişlerse o satırların yazarı da aynı derecede cüretkardır. Ani bir kararla hayatını değiştirir ve yeni bir hayata, farklı bir ufka kucak açar. Oysa anlatımındaki tercihi bundan çok farklıdır. O ilk gün nasılsa hep öyle kaldı. Adeta yaşamı boyunca aynı sözcüklerle konuşup aynı sözcüklerle yazdı. Bunun için onu konularından değil anlatımından tanırsınız. Hangi kitabını okursanız okuyun onu sözcüklerin arasında bulursunuz. B seçeneğindeki cümleyle boşluğu tamamladığımızda düşünce akışı sağlanmış olmakta. Doğru yanıt B. Bu parçada söz edilen kişi için yukarıdakilerden hangisi doğru değildir? Kahramanları kendisine benzer. Evet, öykülerindeki karakterler gibi yazar da aynı derecede cüretkardır ifadesinden bunu anlayabiliriz. 2. Yaşamına yeni bir yön verme konusunda korkusuzdur. Ani bir kararla hayatını değiştirir ve yeni bir hayata farklı bir ufka kucak açar ifadelerinden 2'ye ulaşabiliriz. 3. Günlük yaşamında yenilikçi, anlatımında korumacıdır. Evet, ani kararla hayatını değiştirmesi, farklı bir ufka kucak açması yenilikçi olduğunu göstermekte. Ama yaşamı boyunca aynı sözcüklerle konuşup aynı sözcüklerle yazdığı ifadesinden de anlatımında korumacı olduğunu çıkarabiliriz. 3'ü eliyoruz. 4. Hayallerini günlük yaşamına yansıtmaktadır. Evet, öykülerindeki karakterler gibi düşlerini gerçekleştirmeye çalıştığı ve bu şekilde ani kararlarla yeni ufuklara hayatını değiştirmeye çalıştığı, yeni ufuklara kucak açtığı ifade edilmiş. 4'ü eliyoruz. 5. Yaşamının bütün alanlarında tutarlıdır. Buradaki yazar için bunu söyleyemeyiz. Sadece anlatımında bir korumacılık ve tutarlılık söz konusu, yaşamında değil. Bu nedenle doğru yanıt E seçeneği.